Beni oynuyor görüyorsunuz ve hükmediyorsunuz ki pek neşeliyim. Acele etmeyin. Yanılıyorsunuz. Neşemden değil, kafası kesilen bir kuş gibi elemden çırpınıyorum. Uzaktan bakarsın hani bir ateş yakmışlar, etrafında insanlar dönüyorlar. Görürsün. Keyfe bak milletteki, piknik yapıyorlar. Ya dünya bunlara güzel falan dersin. Ama yaklaşınca utanırsın. Adamın harmanı yanmış, söndürmek için çırpınıyor. İşte hiçbir şey göründüğü gibi değil usta. Değil.